Genişletilmiş İl Başkanları toplantısında konuşan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın gündeminde Taksim Gezi Parkı'ndaki gelişmeler vardı. Samimi duygularla Gezi Parkı'nda bulunan eylemcilerin illegal örgütlerin provokasyonuna açık olduğunun altını çizen Başbakan Erdoğan, eylemcilere seslenerek Gezi Parkı ile ilgili mesajınız alınmıştır şeklinde konuştu.
Gençlerimize lütfen diyoruz, artık gelin Gezi Parkı'ndan çekilin, evlerinize gidin. Biz orada eğer hala bu illegal örgütlerden kalanlar olursa, kalacak olanlar olursa biz onlarla baş başa kalalım.
Başbakan Erdoğan ayrıca bölgede yapılacak çalışmalarla ilgili gündeme gelen halk oylaması için yargı kararının bekleneceğini belirtti. Öte yandan Alman piyanist David Martello'nun Taksim Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı yanında Perşembe akşam saatlerinde başlayan konseri yağmurlu havaya rağmen 12 saate aşkın bir süre devam etti. Sanatçının Alman besteci Beethoven'ın eserlerine yer verdiği konseri eylemcilerin yoğun ilgisiyle karşılandı.